Çift Tekerde Çiçekler kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer.
Ben Nimet.
İlk motovlog heyecanımızla karşınızdayız. İlk motovlog, ilk heyecan. O yüzden dolayı birazcık maruz görürsünüz diye düşünüyorum. Şöyle bir yolumuza çıkalım. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Daha yeni bir deneyim olacak. Buna nasıl karar verdik Ömer?
Buna nasıl karar verdik? Öncelikle zaten motor sürmeyi seven biriydim. Eşimle evlendikten sonra motorumuzu aldık. O hayatında ilk kez motora bindi benimle beraber.
<laughs> Evlendikten yaklaşık bir ay <laughs> sonra baktık toplu taşımaydı.
Evet.
Rahatsız etmeye başladı. Öyle kalabalığı seven bir tipler de değiliz. Karar verip bu güzel altımızdaki karamızı aldık.
Motorumuzun adının Kara olmasının sebebi de var.
<laughs>
Tabii oraya gelene kadar yani motorum niye işte Honda aldım vesaire bunları da konuşuruz tabii ki ama öncelikle ilk kez hayatımda bir Japon motosikleti kullanıyorum ve sıfır ilk motorum diyebilirim. Daha önce birçok motor kullandım. Hani üç tane falan motorum oldu bu zamana kadar. Bunlar Çin malıydı genellikle. Motorumuz Honda P C X yüz yirmi beş Pendik Güngör Honda'dan almıştık. Sonrasında e, normal şartlarda biz Nardo rengi istiyorduk ama o zaman siyah vardı. Mecburen siyah aldık. Sonrasında dedik ki buna işte Honda P C X yüz yirmi beş diye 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 bir hal olduk. Dedik buna bir isim verelim. Ne yapalım ne edelim derken
Ya düşündük ama bunun üzerine. Ne yapalım, ne edelim, ne koyalım.
işte Black, ya genelde klişe aslında işte siyah ne konur? Black Mamba, işte e, karadır, panterdir. Dedik ki biz de kara olsun. O yüzden dolayı e, sonunda kara olmasından yana kullandık kararımızı. Her yerden bir şeyler çıkıyor. Ne oluyor acaba?
Bekleyelim. Akşam trafiği olabiliyor.
Ve kara diye hitap ederek hayatımızda yerini aldı. Motovlog zor. Yani izlemesi çok keyifli. Ben çok seviyorum motovlog izlemeyi. Ee, birçok da takip ettiğim kanal var. Biz başta motovlog çekmek üzere aslında başlamadık. Yani dedik ki hani bir kamera alalım. İşte ne olsun ne gitsin falan derken biraz araştırma yaptık. D J
Hem yolda güvenliğimiz açısından hem de ve gittiğimiz, gezdiğimiz yerlere anılarını biriktireyim diye aslında kamerayla başladık.
yola çıktık. Doğru. E sonrasında da işte D J I Osmo Action beş Pro'da karar kıldık.
Bu süre zarfında çok araştırmamız oldu. Çok gidip geldik. Sürekli kanallara bakıyoruz. İnternetten araştırma yapıyoruz.
Evet.
Ee, kullananların yorum, yorumlarını kontrol ediyoruz. En sonunda tabii ki bu konularda en çok, daha çok Ömer meraklı. Ben biraz daha için arka tarafındayım. Her zamanki gibi. Bunu Ömer'e bıraktım ben de. Dedim ne diyorsun öyle yapalım, ne alalım, ne edelim dersen ona karar veririz dedik.
Insta üç yüz altmış ile arasında kaldıydık X dört ile. Ee, yani D J I Osmo Action beş Pro bana hem sonraki aksesuarlarında olsun vesaire de olsun daha mantıklı geldi.
Ablacığım devam et. Yol veriyoruz, gitmiyor da. Neyse, e, Insta üç yüz altmış X dört ile arasında kalmıştım. E, yani bana D J I Osmo Action beş Pro dediğim gibi daha mantıklı geldi. Hem e, sonrasındaki alacağım aksesuarlarından dolayı hem de
Kutu içeriği bayağı zengindi. Bu yüzden tercih ettik biraz da.
evet, bunlarla ilgili de hani ilerleyen dönemlerde dilerseniz ekipman videosu çekebiliriz. Ne kullanıyoruz, mikrofonumuz vesaire diyerekten bunlar sonranın konuları.
Aa, bu arada Ömer tabii motora merakıyla geçmişten beri bilinirliği vardır zaten. Bizim evlenmeden önceki zamanlarımızdan da sevgililik zamanımız, tanışma zamanımız bayağı uzun oldu. O uzun sürede Ömer'in motor aşkı her zaman bilindik bir şeydi. Ve arabaymış veya başka bir taşıtmış yok.
Yok, hiç sevmem.
<laughs> Motoru daha çok seviyordu. Ben çok yeni tanıştım. Hatta ilk binmemiz birazcık benim için korkutucu oldu. Ben bir daha binmeyeceğim. Korkuyorum, sen git al motorunla gez, ben toplu taşımayı tercih ederim diye bir yankırışta bulunmuştum kendisine.
Evet, ben de demiştim o zaman yarın götürüp satıyorum. Sen binmeyeceksen ben tek başıma binmek için motor almadım.
<laughs> İlk aldığımızda her gün, bir de yaza denk gelmişti.
Motosiklet kullanmak.
Aldığımızda her gün, her akşam geziyoruz motorla. Artık dedik ki duralım, artık evimizde oturalım biraz da. Ama tabii ki ikna etmek ne mümkün.
<laughs>
Ee, bir de zaten e, ha burada bizim evliliğimizin bugün ilk yılı.
Evet.
Ee, bu yüzden de birazcık bu videoyu çekmek istedik. Hem anımız olsun hem e, vlogumuzun bir başlangıcı bununla yapalım dedik. Çünkü bütün başlangıcı evlilikle başladı.
Bu arada biz videonun başında tarih saat bilgisi vermeyi de atladık ama bugün on beş Nisan iki bin yirmi beş. Ee, bizim evlilik yılımız dündü. Aslında dün akşam video çekmek istiyorduk. Fakat hava çok soğuktu. Yani soğukta da çıkmak istemedik. Biraz da yorgunduk. Dedik bugün çekelim. Bugüne nasip oldu. Ee, yani eşim o kadar değil ama ben aşırı heyecanlıyım.
<laughs>
Ee, yani konuşurken de böyle kelimeleri seçiyor gibiyim ama inanın yani bu heyecanı aşmak birazcık zor. Sonrasında işte biz motorumuzu aldıktan sonra işte hanımı ilk kez motora bindi. Ya tabii o gün de üstünde ekipman yok, hiçbir şey yok. Haliyle korkması normal.
Evet.
Neyse sonrasında dedi ki ben daha binmem motora. Ya dedim ki hani öyle olmaz. Daha dedim hani biraz şans ver. Daha ilk kez bindin. Dedim biraz şans ver, istemezsen zaten binmezsin. Ama dedim sen binmezsen ben de tek başıma motoru hani bir yere gitmek için evet belki hani kullanırdım ama yani ben seninle bir yerlere gidip seninle gezmek için aldım bunu, bize bir araç olsun diye ve sevdiğim bir e, ulaşım aracı olduğu için. Sonrasında bir misafirliğe gitmiştik o gün. İşte e, biz bu arada Pendik'te oturuyoruz. Yine Pendik tarafında bir yere gitmiştik. Dedim ki gel Tuzla'ya gidelim. Hem bir dedim belki hani alışırsın.
O akşam Tuzla'ya götürdüm. Tuzla'ya götürdükten sonra alıştı iyice. Şimdi bayağı o da motor seviyor, kullanmak istiyor.
Bayağı seviyorum ve kullanmak da istiyorum. Hatta kullanırsak yarış yapmak bile istiyorum eşimle beraber.
Yok, ben yarışa karşıyım.
<laughs>
<laughs> Yarış yapmıyoruz. Trafikte tehlikeli hareketlere <laughs> he, olabilir o.
Ufak bir şey belki yolda, evet, trafiğe kapalı olan bir yerde, mahalle arası olabilir değil mi?
Olabilir. Evet, olabilir.
Olabilir, evet. Hiç de hayır diyemez bana.
Ondan sonra e, motovlog çekmeye işte karar vermemizin de diğer sebebi, biraz konular arasında atlıyorum, kusura bakmayın hani, ama kameramızı aldık vesaire, araştırmamızı yaptık. E, dedim ki hani kendimize anı biriktirelim. Yarın öbür gün açar izleriz derken e, motovlog da izliyordum. E, hoşuma gidiyor insanların böyle yollarını, gittikleri yerlerini seyretmek. Sohbeti keyifli olan insanları. Umarım ben de onlardan biri olurum. Bu şekilde başladık. Önce birazcık kendimize günlük vlog çektik, denedik, test ettik.
İlk kameramızı aldığımızda kar yağışımız vardı. Hatta çok güzel bir kar yağıyordu.
Evet.
Karda denedik. Karda da e, çekim de çok muhteşem. Onlardan, ondan sonra e, baktık bu güzel çekiyor ve eğlenceli bir şeyi var, aktivitesi var. Dedik ki niye motorda bunu çekmeyelim? E, motor kullanıyoruz, sürekli motorun üzerindeyiz elimizden geldiği kadar. E, bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz deyip biz Bismillah deyip başladık.
Evet, yani sizlerle de paylaşmak istedik. Kanalımızın adını bulmak istedik. Biraz üzerinde fikir yürüttük. Ee, bizim soyadımız Çiçek. İsim konusunda da işte sadece bir dedik kara koyalım. Kara motovlog olsun gibisinden. O da yani çok bize ifade etmeyecekti. Evet, e, karayı çok seviyoruz. Hani uzun bir sürede bunu ku- yani kullanacağız. Değiştirmeyeceğiz. Şartlar ne gerektirir bilmiyorum ama şu anki durumda öyle gözüküyor. Dedik ki kara olmasın. Yarın öbür gün motor değişir vesaire bir şey olur. Kara olarak kalmasın. O aşamada biraz fikir yürüttük. Yani o biraz isim yazdı, ben biraz isim yazdım aklımıza gelenlerden. En sonunda Çift Tekerde Çiçekler olarak sonuçlandırdık ve kanalımızın ismi bu oldu.
Ve, ve çok da güzel oldu. Bizim içimize sindi. Biz mutlu olduk. Çevirme. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İsmi bulduktan sonra biraz tasarıma yöneldik. Ömer bu konularda yine hatta benden çok çok iyi. Tasarım konusunda kendini konuşturdu. Sayfayı eğer takip edersiniz ve bakarsanız bunu da fark edersiniz zaten. Hani ilk yapmamıza nazaran bence güzel oldu. Ben çok beğendim, içime sindi.
Bu arada yani bu işi yapan herkes gibi, yani işten ziyade aslında bizim için dediğim gibi hatıra, anı biriktirme adına açılmış bir kanal. Sizlerle de paylaşmak için yola çıktık. Ve bu yolda bize e, yönlendirecek yorumlarınız, eleştirileriniz, hepsini açığız. Beğenileriniz, beğenmeyenleriniz olacaktır illaki. Fikirlerinizi belirtirseniz çok memnun oluruz. Çünkü biz de buna göre kendimize bir yol haritası çizeceğiz ve o yönde ilerleyeceğiz. Ee, çalışan insanlarız. Genellikle belki hani üç beş tane short videosu attım. Hep akşam çekimleri oluyor. Biraz da bu kamerayı tercih etmemin sebebi o. İster istemez e, evli insanlar daha iyi anlayacaktır. E, evdeki işte İşlerden vesaireden falandan derken saatler birazcık gecikiyor. Biz de akşamları çıkıyoruz. Haftada bir gün izin günümüzde de <clears throat> gidebilirsek eğer ki bir yerlere kaçmaya çalışıyoruz. En azından üzerimizdeki iş stresidir, kafamızdaki yoğunluktur. Bunları atmak için.
Motora binmek bizi birazcık böyle deşarj ediyor. Yani <clears throat> terapi gibi yani geziyorsun dışarıda, hiçbir şey yapma.
Terapi gibi.
Sadece motorun üzerinde dolaş mesela sokaklarda şu anki yaptığımız gibi.
Aynen öyle. Şu an Pendik'teyiz.
Bizi aslında mutlu ediyor, sevindiriyor.
Pendik çarşıdayız öyle.
Yani o günün yorgunluğu, stresi bir şekilde arınmış oluyoruz. Herkesin tabii ki bunu değerlendirmesi farklı olabilir. Herkesin stres atma şekli farklıdır. Bazıları yoga yapar, bazıları müzik dinler, bazıları uyumayı tercih eder. Biz motoru tercih ediyoruz genelde. Bu yüzden <clears throat> özellikle evet.
Özellikle ben. Yani benim için canım sıkkın olsun vesaire. Tabii ki hani yanınızda benim eşim gibi anlayışlı. Burada eşime yürüyorum.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Anlayışlı, temiz kalpli, merhametli bir insan varsa zaten çoğu şeyin üstesinden geliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ama bu da yani en azından benim için motor da ekstra bir terapi. Kolay gitmektense benim için motor sürmek daha iyi. Örnek veriyorum. Ee, rahatsın. Yani özgürsün.
Ben hep şey diyordum yani kış olsun hayır motora binemeyiz Ömer. Hava çok soğuk olacak, kar yağacak, yağmur yağacak, binmemiz çok tehlikeli ve aşırı derecede korkan biriydim.
Evet.
E, motor aldıktan sonra da birkaç işte böyle bir gözümüzü korkutmadı değil. Ben ilk defa bindiğim halde tedirgin olarak binmiştim zaten. Ömer bu konuda biraz daha tecrübeli oldu. Sürücü o. Ben de arkasında neydim?
Artçım.
Artçıyım. <laughs>
Motor terimlerine birazcık uzak hanım. Öğrenecek.
Ama tabii ki motordan uzak olmam ilerleyen zamanlarda motor kullanmamam anlamına gelmiyor.
Tabii ki inşallah.
Sadece böyle büyük bir şey değil de ufak, narin, sempatik, e, küçük minicik bir şey kullanabilirim gibime geliyorum.
Ee, yani o konudaki düşüncem şimdi direkt Honda P C X yüz yirmi beşte öğrenmesini istemiyorum. Çünkü ister istemez birazcık panik olabiliyor insan ilk kez süreceğinde. Bunun gaz tepkisiyle elli cc bir motorun gaz tepkisi aynı değil. Bilenler zaten biliyor. O yüzden düşük bir motosiklet de öğretmek istiyorum ki direkt bununla öğrenip zorlanmasını istemiyorum. Yarın öbür gün o küçük motorda üzerindeki o korkuyu, <clears throat> heyecanı, panik havasını attığında, motosiklete hakimiyetini kurmaya başladığında daha büyük bir motora geçmesini istiyorum.
Ben aşırı panik bir insanım. Soğukkanlılık hiçbir şekilde bende yok. Panik bir insan olduğumda orada bırakır giderim yani. <laughs> Bu yüzden de <laughs> ondan dolayı da eşim sağ olsun birazcık bu konuda daha titiz ve şey davranıyor ama hayırlısı ya.
Ondan sonraki motor ara.
Belki bu deneyimi yaşayıp kendimi motora tamamen adayabilirim. Hani şu anlık hayatımızda değişen hiçbir şey olmadığı için, ikimiz olduğumuz için e biz de gezmeyi, farklı bir yere gitmeyi, vakit geçirmeyi seven bir çiftiz. Bekarlığımıza da böyleydi. İzin günlerimizi olabildiğince bir beraber geçirmeyi tercih eder. Evlendikten sonra tamamen zaman bize kaldığı için bunu biraz da motor, motor bu şekilde değerlendirmek istedik. İşimizi halledebiliyoruz motorda. Ya Allah kısmet ederse ilerleyen zamanımızda hayatımızı değiştirebilecek herhangi bir şey olduğu zaman üstünü de almak isteriz. Düşünüyoruz da zaten.
Benim aslında yani düşüncemde var. Bir Forza iki yüz elli olsun, Bir A D V üç yüz elli olsun. Ya ne yazık ki insanoğlu yetinmiyor. Yani düne kadar Honda P C X yüz yirmi beşim olsun diyordum. Ya bu her zaman böyle. Her zaman daha fazlasını ister insanlar. Yetinemiyoruz ne yazık ki. Ve tabii ki Allah herkese daha iyilerini nasip etsin. Gönlünden ne geçiyorsa onlara kavuşmasını nasip etsin.
Aynen.
Ee, bizim P C X yüz yirmi beşimiz, karamız şu an bizi idare ediyor. Şu anda ilerleyen dönemler için muhakkak ki kenarda bir arabamızın da olması gerekecek. Planlarımız şu anda o yönde. O yüzden P C X'i en azından, e, bir süre daha değiştirmeyi düşünmüyoruz. Ama bundan geçersem de bir Forza iki yüz elli veyahut da A D V üç yüz elli düşünebilirim. Hem biraz daha uzun yollarda rahat gidebilmek için. Şehir içinde yoksa P C X fazlasıyla yetiyor ki ufak tefek böyle kaçamaklarımız oldu. İşte Sakarya, Maşukiye tarafıdır vesairedir.
Evet.
E, üzmedi ama yani sollamaya vesaire çıkarken P C X kullanabilecektir. Yani bir tırı sollarken bile, ki özellikle ben hep artçılı biniyorum, eşimle biniyorum. Tekkenki performansıyla iki kişininki performansı aynı olmuyor ne yazık ki.
Hı hı.
Böyle bir durumda da sollama zor oluyor.
Ya şöyle P C X şu anda hani bize yetiyor.
Ee,
Biz şu an çok fazla şehir dışına uzun yola gitmiyoruz.
evet.
Hani kendi çevremizde gidiyoruz. En fazla yani gittiklerimiz yer Anadolu yakasına oturduğumuz için Anadolu yakasına gidip gez geliyoruz zaten.
Yani çok şükür yolda zaten hiçbir sıkıntı çıkmadı. Yani performansındandır vesairedir memnunum ama dediğim gibi sadece sollamalarda bir tık sorun yaşatıyor.
Hı hı.
Ee, yani özellikle o konuda birazcık yakınıyorum P C X'ten, bir de yokuş performansından. Bu şartlarda yani Honda P C X şehir içinde gayet yeterli bir motosiklet bence. En azından düşüncem bu yönde. Buradan sağdan mı çıkacağız biz?
Evet.
Sağdan mı çıkacağız?
Çıkacağız ama şu anda önümüzde kocaman bir otobüs var.
Otobüs. Evet.
Dönebilecek miyiz?
Döneriz, döneriz. Bir şey olmaz.
Döneriz. Döndük.
O büyükse biz de küçüğüz. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmazsanız, <laughs> yanımızda olursanız. Bunu bir gün söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama gerçekten de şu anda söyledim. Ee, bizi memnun edersiniz. En azından, e, bir nebze de olsa birilerine hitap ettiğimizi düşünmemizi sağlar.
Bence güzel bir konuşma oldu.
Bence de. Evet, yani genel olarak ilerleyen süreçlerde daha güzel içerikler çıkaracağımıza inanıyorum. Bu arada hiç bahsetmedik. Özel sektörde çalışıyoruz. Ee, gün içerisinde çoğu vaktimiz iş yerinde geçiyor. Özel sektör olduğu için. Bu zamanlardan arta kalan sürede
Genellikle izin günümüzde ve akşamları. <laughs>
aynen, yani <laughs> genellikle akşamları görebilirsiniz bizi. E, haftada bir gün, iki gün video atmaya çalışacağım. E, izinli günümüz de olur, işte akşamları olur vesaire. Ona göre bir yol izleyeceğiz. Gidişat ne gösterecek bakacağız.
Çünkü saatlerimiz birbirine yakın. Elimizden geldiği kadar izin günlerimizde beraber kullanıyoruz. Şimdiye kadar çok nadir olarak izin günlerimizi ayrı geçirdik. Onun dışında hep beraberdik. Motovlog çekerken ya da herhangi bir şey paylaşmak isterken genellikle ikimizi göreceksiniz. <laughs> Bundan baştan söyleyelim. Ben yine de arka sektör, arka taraftayım. Ee, eşim yine daha çok ön tarafta olacak.
Yani genel itibariyle düzenimiz bu şekilde işleyecek. Haftada bir iki video. Zaman kaldıkça.
atmaya çalışacağız. Kendimize bir rota oluşturmayı planlıyoruz. Böyle gezebileceğimiz, gidebileceğimiz, çok uzak olmayan yerlere gitmeye çalışacağız. Sinyal versen ölürsün çünkü. Ben hep uzun yola gitmek istiyorum ama işte zaman fırsat olmuyor.
Bu yazda zaten bayağı bir yer gideriz gibime geliyor.
Aynen inşallah. <laughs> Ben de istiyorum bunu. Özellikle kamp yapmayı çok istiyorum.
Şimdiden, şimdiden birkaç mekan bakıldı. Hani gidilecek, görecek, hatta böyle sabahın erken saatinde çıkıp e, daha çok vaktimizi değerlendirebileceğimiz günleri planlamaya başladık.
İlerleyen süreçlerde zaten bakalım zaman mekan bize ne gösterecek.
Yani Pendik'te mesela Devlet Hastanesi'nin oradayız.
Ve bu arada Pendik Esenyalı'dan çıktık yola. Ee, videomuza başlarken. Pendik Merkez Çarşı'da dolanıyoruz şu anda. Şimdi de eve doğru geri dönüş yolundayız. Pendik Çarşı'dan çıkıp e, minibüs caddesi üzerinden sahil yoluna bağlanıp evimize döneceğiz. Güzel, keyifli bir video olduğunu düşünüyorum şahsen. Umarım sizler de benimle aynı fikirde olursunuz. Ona göre bir yol izleyeceğiz. Pendik Yüksek Hızlı Tren İstasyonu'nun oradayız. Buradan minibüs caddesine çıkıp sahil yoluna bağlanacağız. Bu arada ben Samsunluyum. Eşim Bilecikli.
Bir tarafım da Gaziantep'li.
Ee, aynen.
Yani anne tarafım Gaziantep'li. Ee, baba tarafım Bilecikli ama <clears throat> tabii ki baba neresiyse biz oruz. Ama şu anda eşimin <laughs> kütüğünden dolayısıyla ben de bir Samsun Alaçamlıyım. O kadar.
Eşin nereliyse sen de oralı oluyorsun.
Yani bir türlü Samsun'u diyemiyorum kendime.
Artık Samsunlusun, yapacak bir şey yok hanım. Bu arada az önce buraya doğru gelirken arkamdan bir tanesi resmen böyle yani taciz etti. Neyse artık takılmak istemiyorum. Yani dibime kadar girmenin ne anlamı var? Ben motorla gidiyorum. Senin benim dibimde ne işin var yani? Allah korusun. Of, neyse. Takılmayacağım. Anladık. Arabanla geziyorsun, ediyorsun. Ya gez kardeşim de beni rahatsız etme. Yani biz de dahi birbirimize daha çok saygılı olabilsek. Ama ne yazık ki bunu başaramıyoruz bir türlü. Hani neden dolayıdır onu da çok bilmiyorum. İnsanların birbirine saygısı pek kalmadı günümüz şartlarında. Yani kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı olduğunu düşünmüyorum.
Sonuçta yoldasın yani. İnsan yolda giderken niye başkası rahatsız etmeyi hissiyatı duysun ki?
Yani bilmiyorum, belki ben mi yanlış düşünüyorum, o da olabilir. Yani yorumlarda bunu da belirtirsiniz. Videonun içerisinde zaten göreceksiniz.
Yani cadde içinde düz yolda gidiyoruz. Adam tepim arkama geçmiş tampon yapıyor. Yani evet, sahil yolumuza bağlandık. Biraz geç de olsa yaptık. Ee, çok fazla adres bilgim yok. Hani navigasyonsuz bir yere giderken bazen zorlanıyorum. Bildiğim yerler tabii bunun dışında ama örnek veriyorum yani işte İstanbul Anadolu yakasında ee, ne bileyim işte Çamlıca Tepesi'ne gideceksin mesela. Ben onu e, navigasyonsuz gidemiyorum. İnşallah zamanla bunu da aşacağım. Saatlerimiz on ikiye çeyrek var. Biz eve gidene kadar ortalama olarak saatimiz on iki olur. Ee, siz bu videoyu bugün günlerden salı, e, çarşamba veyahut da perşembe günü izliyor olacaksınız. Hava da biraz yumuşadı. Dün çok soğuktu. Isınmaya başladı. Sahil yolu bu saatlerde ne yazık ki birazcık sıkıntılı olabiliyor. O yüzden tedbiri elden bırakmamaya çalışıyoruz. Genellikle E beşi kullanıyorum.
E, beş ve sahil yolu kullanıyoruz.
Yani, yani sahili Pendik'e gelirken ve yazın işte çay vesaire içmeye giderken eşimle kullanıyorum ama normal şartlarda bir yere gidecekken genellikle E beşi tercih ediyorum. Motorun bu arada ortalama olarak bir sene olacak bende.
Hı hı.
Sıfır olarak aldım. Ortalama olarak şu anda üç bin beş yüz kilometrede olması lazım. Haziran ayında bakımı var. Bakıma gideceğiz. Onu da yine eğer ki o güne çıkarsak, Allah nasip ederse sizinle paylaşırım. Genel olarak Honda P C X yüz yirmi beşten memnunum. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili, e, daha geniş yorumlarımı belirteceğim bir video çekebilirim. Ekipman videosu çekebilirim. Yavaş yavaş yapı taşlarımızı oluşturacağız.
Bazen biz de videolarda görebilirsiniz. Ömer'i ben ilk tanıdığımda, tabii biz ilk karşılaştığımızda, ilk tanışmaya başladığımızda kalabalıktan nefret eden bir insandı. Onu ben dışarı çıkarmaya, ne bileyim oturmaya zar zor ikna edebildim. Çoğu zaman da gelem, gelmek istemiyordu zaten. O yüzden çok zorladığım zamanlar olmuştur.
Evet. Olarak o kadar oldu.
Olmuştur değil mi?
Yani sonuca bakacağız. Sonuç olarak evlendik. Tamamını erdirdik. Allah da herkese nasip etsin.
Ve buralara kolay gelmedik.
Gelmedik. Değerini de biliyoruz bugünlerimizi.
<laughs>
Hamdolsun.
Ama dediğim gibi her, yani her şeyin bir zamanı, e, bir vakti varmış gerçekten. Biz bunu hayatımıza yaşadık yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sonrasında motorumuzu aldıktan sonra bunu kırdık. <laughs> Geziyoruz, bol bol geziyoruz.
Evde oturana aşk olsun.
Özellikle yazın yani alıyoruz çayımızı, çekirdeğimizi, atlıyoruz karaya. Doğru sahile. Günün o bütün stresini, yorgunluğunu atıp evimize dönüyoruz. Bu açıdan gerçekten motosiklet yani çok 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 iyi.
Evimize gittikçe yaklaşıyoruz. Pendik'ten çıktık artık.
Neomarin'in Neomarin Alışveriş Merkezi'nin olduğu yerden Güzelyalı istikametine doğru girip oradan Esenyalı'ya doğru gideceğiz. Zaten kısa bir yolculuğumuz kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım izlerken keyif alırsınız. Hoşunuza giden bir içerik olmuş olur. Bunu yorumlarda belirtirseniz de mutlu oluruz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Malum yarın iş var, güç var. Şimdi ben biraz eve gidip bu videonun edit kısmına bakacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu konuda da çok tecrübem yok. İzlerken hep beraber göreceğiz. Ne olmuş, nasıl olmuş, kamera açımız nasıl çıkmış bakacağız.
Seyit.
Güzel gezdik ama. İyi turladık. Ben ya diyorum ya, bu sürüşlerden keyif alıyorum.
Oy.
Sanki ışık gördüm gibi oldu da <laughs> ışığa doğru gidiyor gibi olmayalım dedim.
Neredeyiz? Güzel yoldayız.
Bu arada şunu da belirtirseniz sevinirim. Hani yorumlarda motosiklet kullanıyor musunuz? Ee, kullanıyorsanız hangi marka modeli kullanıyorsunuz? Bu konuda da yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Evet, Güzelyalı'ya geldik. Güzelyalı meydandayız. Yok yok canım, yok, öyle düşünme.
Sakın, <laughs> sakın.
Köpekçikler. Bu zamana kadar hiç köpek saldırmadı bize, değil mi Nimet?
Saldırmasın zaten.
Bence de.
Allah korusun. Ya nasıl bir tepki veririm? <laughs> Nasıl bir şey yaparım?
E, çığlık atarsın, onu biliyoruz artık.
Kendimden şüphe ediyorum o konuda.
Yaya olarak saldırdı.
<laughs> Evet.
Ama motorda hiç saldırmadı.
<laughs>
Ya köpeklerin bizim hanıma karşı bir şeyi var. Hangi köpek görse neredeyse bizim hanıma doğru koşup havlıyor.
Yani özellikle bir şey yaptım bir şey de yok yani. Böyle hani bir hareket etsem veya da hoşuna gitmeyecek bir şeyle davransam yok.
Evet.
Ama karşıdan karşıya geçerken bile küçük bir köpeğin bana havladığını görmüşlüğümüz vardır.
Ortalama olarak bir beş dakika sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Şu an biz kendi mahallemize geldik, Esenyalı'ya.
Buralar bizim mekanımız.
Evet, iş yerlerimiz de burada. Evet, ilk videomuzun sonuna geldik. Bizler sizlerle tanıştığımıza çok mutlu olduk. Umarım siz de aynı görüşte olursunuz ve kanalımızı beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.